Ben Köseli Köyü Muhtarı Recep Yıldız. E, halkıma verdiğim sözlerden bir, birisiydi bu. Ve bunu bu sene Allah bize nasip etti, icabet etti. Biz de komşularımızla beraber, arkadaşlarımızla beraber, ağzı arkadaşlarımızla beraber imece usulü otuz Ramazan iftar yemeği veriyoruz. Misafirlere ikram ediyoruz. Herkese ayrım yapmadan kapımız açık. Sponsor arkadaşlarımız var, sağ olsunlar, var olsunlar. Almanya'dan, İstanbul'dan, Bursa'dan bize destek çıkıyorlar. Hepsine teşekkür ediyorum. Bafra'dan var, Samsun'dan var. Allah razı olsun hepsinden. Büyüklerimizden biz öyle görülmüştük. Büyüklerimiz bir de imece usulü vardı. Biz çocukluğumuzda hatırlarız. Onun bir misali bu. Bu devam edecek. Bu her, her Ramazan'da bu, bu programı devam ettireceğiz. Nasip olursa tabii ki.
Sayın izleyenlerimiz, şimdi Recep Muhtarım şunu da söylemek istiyor. Yani burada imece usulü iftar var. Oldu da Köseli köyünden geçiyorsunuz, iftar vakti var.
Aynen tabii.
Bunların kalbi, gönlü sofralara açık. Evet.
Zaten pankartımızı asmışız. Orada da belirtmişiz. Biz yoldan geçsin veya yolda kalmış veya misafir olmuş. Hiç fark etmiyor bizim için. Bizim her zaman ikram ediyoruz. Misafir ediyoruz yani.
Allah niyetlerinizi kabul eylesin.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Ben Sevinç Akın. Çok eski muhtarlardan Halil Akın'ın kızıyım. Bu köyün insanıyım. Aynı zamanda Bafra'da, evet, Köseli Mahallesi'nin insanıyım.
Köseli Mahallesi'nin, evet.
Aynı zamanda Bafra'da da bir esnafım. Bağlantımı hiç kopartmıyorum. Buraya yerleşmeyi de düşünüyorum hatta. Böyle güzel bir şeylere vesile olduğu için muhtarımıza, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu böyle her sene devam edecek. Sizin de ayaklarınıza sağlık.
Bu bölgede bir ilk oldu şu anda yani şeyde.
Evet, evet.
Köseli Mahallesi bir imece usulüyle iftar yemeği yapıyor.
Evet. Aynen.
Sizler de Allah niyetlerinizi kabul eylesin.
Allah razı olsun.
Her akşam altmış yetmiş kişiye veriliyor.
Evet.
Aynı zamanda da yirmi yirmi beş tane de yaşlımız gelemeyenlere.
Evet, evet. Yaşlılarımıza gönderiliyor. Bazen öyle oluyor ki yüz yüz elli kişi oluyor. Kısmet olursa pazartesi gün ben özel olarak tekrar yine kendi adıma da vereceğim. Yani tabii, e, kuzenlerimle beraber ailecek bize devrişler derler.
Müşteriler adına, sizin adınıza. Evet.
İşte böyle yani burası.
Ona kısaca anlatayım.
Heh.
Genç kızlığınızda diyorum. Yanlış anlamayın.
Ay, ay teşekkür ederim.
Gene gelsiniz de. Nasıl da köyde iftarlar?
Köyümüz o zamanlar, ben altmışlı yıllarda tabii daha biz çocuktuk ama her şey çok güzeldi. Ramazanlar böyle insanlar birbirlerine giderdi. O eski usuller, nenelerimiz, dedelerimiz, çok güzel şeyler vardı. Hep aileler bir aradaydı. Kalabalık aile yaşıyorduk. Hatta biz, bizim nüfus yirmi kişiydi bir evde. Çok güzel bir şeylerdi. Gece kalkıp o temşit dediğimiz şey, o ayrı bir heveslikti. Daha sonra işte yıllar bayağı bir şeyler hani köreldi. Derken işte sağ olsun Recep muhtarımız gelince hayalleri vardı. Abla benim çok büyük hayallerim var bu köyümüz için derdi. Ve başladı. Başta bir zorluk çekti tabii, çünkü bir önceki muhtarın uzun yıllar yaptığı muhtarlıktan sonra bazı şeyleri rayına oturtmak uzun zaman aldı. Daha da alacağına inanıyorum ama bu iş çok güzel oldu. İnşallah hep devam eder.
İnşallah Allah niyetlerinizi kabul eylesin diyorum.
Allah razı olsun.